Herkese günaydın.
Günaydın.
İyi bir perşembe günü olsun.
Metin Bey, nasılsınız?
Nasılsınız? Sağ olun bakalım. Siz de iyisiniz.
İyiyim, iyiyim. Çok teşekkürler.
Bu arada tebrikler kupa, kupanız için.
<laughs> Çok teşekkürler.
Birincilik kupanız için.
Çok teşekkürler.
Ee, daha nice kupalar inşallah.
İnşallah.
Ee, şimdi hızlıca şirket haberlerinden başlayalım.
Hı hı.
Ee, önemli haberler var, güzel haberler var. Şirketler yeni aldıkları siparişleri bildiriyorlar. Ee, Barma yeni yatırımı için bir buçuk milyar T L'lik bir e, Merkez Bankası taahhütlü avans kredisinin e, gayrimenkullerin üzerine ipotek tesis edildiğini bildirmiş. Bu e, büyük bir kapasite artışına işaret ediyor. Şirketin gelecek planlarının arasında var. yüz bin metrekarelik arsa, arsaya inşaat edilecek bir proje.
Hı hı.
E, bu açıdan şirketi takip etmekte fayda var. Despec yeni bir yeni bir ürün e, gamıyla ilgili bir bağlantı yapmış. on beş yıllık on beş milyon dolarlık bir e, satış hedeflemesi olduğunu söylüyor. Böyle şirketlerin bildirilmesini seviyoruz. E, ne kadar e, ciro artışı beklediklerini de açıklıyorlar. E, üç yüz artı üç yüz altmış markalı ürünler. Bunların içerisinde işte robot süpürgeler, akıllı saatler, akıllı ev güvenliği sistemleri varmış. E, Despec için önemli bir haber gibi geldi bana. E, Emlak G Y O deprem konutları ile ilgili yeni bir anlaşması yapmış. E, Gesan yine dokuz milyonluk bir sipariş var. E, sipariş aldığını bildirmiş. E, Migros Bayrampaşa'da bir, yeni bir gayrimenkulü satmış.
Hı hı.
Dağıtım merkezinin bulunduğu gayrimenkulü yedi yüz altı buçuk milyon artı K D V bedelle satmış. Ee, onun haricinde Panelsan'dan e, yetmiş dokuz buçuk milyonluk üç ayrı sandviç panel siparişi almış. Sasa yüzde yüz otuz bedelsiz sermaye artışı ile ilgili S P K'ya başvurduğunu bildirmiş. V B T S yazılım e, bir e, kamu bankasıyla I B M Mainframe satın alım bakım sözleşmesi anlaşmasıyla iki yıllık e, bir sözleşme imzalamış ve dokuz nokta iki milyon dolarlık bir e, büyüklüğe sahip olduğunu bildirmiş. Bunların tamamı güzel haberler, şirketlerle ilgili haberler.
Hı hı.
İstersen bizim şeylere de geçelim. E, bugünkü bültenimizde teknik tarafını beğendiğimiz şirketler hangileri, onları paylaşalım e, takipçilerimizle.
Evet.
Bir, bir tanesi Aksigorta.
Heh, geldi.
Evet, Aksigorta'daki görüntü, şunu kaldıralım. Eskiden kalmış olan bir grafik. E, kafa karıştırmasın. Aksigorta'nın e, tekrardan alıcıların e, geri döndüğüne şahit oluyoruz. Şöyle bir e, çizgi çekip daha kolay anlaşılması açısından Aksigorta'da neyi niye beğendiğimizi göster- göstermek açısından faydalı olur bence. Burada düşen trend iki doksan dokuz üç lira diyelim. üç liranın üzerinde altmış ve bundan sonra da hisseye ilginin alakanın devam ettiğine şahit oluyoruz Aksigorta'da. Ee, burada zarar kes seviyesi üç sıfır dört demişiz. Ee, üç sıfır dört seviyesi bur-, burada üç sıfır dört. Bu arada görme engelli takipçilerimiz de var. Onlar için de seviyelerimizi sözlü olarak T L olarak da söyleyelim. Ee, unutmayalım onları. Yukarıda da üç otuz, üç otuz, e, hedefimiz var ve üç elli hedefimiz var.
Biz de evet.
Oralar, or-, orası da grafik üzerinde de göster-, gösterelim ve, e, fiyat seviyelerini de söylemiş olalım. Ama görüntü bu. E, Aksigorta'daki teknik görüntü, e, dikkate değer.
Ee, bir şey sorabilir miyim? Bu durumda yani piyasanın açılışta hemen alır mısınız yoksa biraz bekleyip yani nereden alır mısınız siz olsanız?
Tabii. Ya şöyle, o vadenine göre değişiyor. Hani hangi amaçla girdiğine göre, ne kadar taşıyacağına göre, ne kadar, e, süreyle trade edeceğine, hedefinin ne olduğuna, e, da, e, göre değişir o kişiden kişiye.
Hı hı.
E, hani bunu günlük olarak taşıyacak olan ve bir, biraz daha vadesi uzun olanlar için açılış itibariyle eğer çok böyle uçup kaçmadıysa şayet açılış fiyatlarını, yani dünkü kapanış fiyatları seviyelerinden bir maliyetleme yapılabilir.
Hı hı.
Onun dışında, e, daha çok böyle gün içerisinde işlem yapacaklar olanlar için, e, mesela bu otuz dakikalık grafiği kullanıp buradan bir pozisyonu açmak için bir fırsat kullanabilir. Mesela geri çekilmelerde üç on dörde filan, e, geri çekilirse buradan pozisyon açmaya çalışılabilir.
Hı hı.
Yani seans içi işlem yapanlar daha çok böyle yirmi dakikalık otuz dakikalık grafikleri kullanırlar. Takipçiler onu bilirler. E, dolayısıyla hani giriş, e, seviyesi önemli dediğin gibi. E, şey için çok önemli değil. Hani, e, bunu böyle günlük grafiklere bakarak temel açıdan takip edip, e, bağlayacak olanlar için, taşıyacak olanlar için, e, çok önemli değil ama günlük trade edecek olanlar için ya da karı görünce ben veririm diyecek olanlar için daha çok seans içi grafikler kullanılmalı diye söyleyebiliriz.
Tamam, teşekkürler. İkinci hissemiz Migros.
Evet.
Migros'un da bugünkü haberle birlikte e, yüksek açma ihtimali de var. O konuda hani bir, bir uyarı da yapalım. E, burada yüz yetmiş iki T L zarar kes seviyesi konmuş, söylenmiş. E, bizim de hani bugün hani daha önceden çizmiş olduğumuz şu yükseliş trendindeki alt bandı yüz yetmiş dörde de denk geliyor. Yani yüz yetmiş iki yüz yetmiş dört kırılmadığı sürece burada pozisyonlar için hani orta vadede sabırlı olunabilir gibi gözüküyor. Halen daha mevcutta hani Aksigorta'dan farklı olarak iki görüntü mevcut devam eden trende burada bir katılım e, sağlanabilir. E, teknik görüntü e, bu şekilde. E, yukarıda da hedeflerimiz yüz seksen yedi ve yüz doksan sekiz T L'de e, bulunuyor. Teknik olarak da dediğim gibi hani satışlardan, satışlardan da çok etkilenmemiş, piyasadaki e, görüntüye göre daha güçlü duran bir e, Migros e, teknik görüntüsü var. Bunu da paylaşmış olalım.
Ee, siz geçen yayınınızda, e, yayınımızda bir şey söylediniz. Bu Ramazan döneminde e, yani yükselen hisseler var, e, sektörler var.
E, doğru. Gıda, gıda sektörleri daha çok şey olur.
Neydi?
Çünkü gıda tüketimi artar Ramazan'da.
Hı hı.
E, o, ondan kaynaklı bir, e, yani hep her Ramazan bu konuşulur ama yapıp yapmadığına dair bir istatistik çalışması yapmak lazım. Öyle ezbere konuşmak doğru değil.
Tabii.
Ama şu anda hani bu konjonktür önümüzdeki dönemde gıda perakendecileri için e, başarılı geçecek bir dönem. Onun sebebi de şu, işte enflasyondaki kendi maliyetlerini e, sattıkları ürünlere bunların fiyat elastikiyeti düşük olduğundan dolayı e, yansıtabiliyorlar.
Hı hı.
Yani bunu ne kadar çok fiyatını e, zam yapsanız da bunun tüketimi düşmüyor. E, gıda ürünü olduğundan dolayı. Dolayısıyla elleri biraz daha güçlü. Yani işte atıyorum kafadan cep telefonu satıcısı ürününe zam yapmak için işte rakiplere bakar, şeylere bakar. E, zam yapmakta biraz imtina edebilir, yani geri çekebilir kendini. Ama bu gıda ürünlerine yapılacak olan zamlar biraz daha kolay yapılır e, diye bir e, beklenti var, görüş var piyasada.
Hı.
E, ondan kaynaklı. Ramazan ayı da onların satışlarının şeysinin arttığı dönemlerdir. Gıda perakendecileri de yine aynı şekilde satışlarını artırırlar.
Anladım. Ee, son olarak Yapı Kredi Bankası.
Evet, dün bankacılık sektörünün de yine çok istekli ve talepli olduğu bir gündü. Bankacılık endeksi çok yüksek, yani piyasadan daha fazla prim yaptığına şahit olduk. Her ne kadar bankacılık şeysiyle ilgili, sektörle ilgili şeyin karlılık rakamlarının ki önümüzdeki hafta galiba başlıyor bilanço dönemi, gelmeye başlıyor bilançolar.
Hı hı.
E, Bu dönemde çok parlak e, bilanço sonuçlarını almayacağız ama bizim piyasamızda e, teknik açıdan e, güçlü duran hisselerden bir tanesi de Yapı Kredi Bankası sektörünün içerisinde.
Bu da yine kısa vadeli düşen trendini kırmış. Yani dünkü e, hareketle birlikte. Burada hani iki tane alternatif var. Ya tekrardan buradan yukarı doğru on bir onları doğru test edebilir ki biz ne demişiz? on seksen ve on bir elliye gidebilir demişiz.
Evet.
E, veyahut da buradan geri çekilip şu kırdığı yeri bir daha test edebilir. O tabi biraz piyasanın genel moduna da bağlı. Orası da dokuz doksan sekiz. Yani dokuz doksan sekiz on T L civarı kırılmayacak olursa burada pozisyon açılabilir gibi duruyor.
Evet.
Yani dikkat çekici bir e, güzel bir görüntüsü var. Onun dışında takipçilerden e, neler geliyor onlara bakalım istersen. Sen notunu al, notlarını al.
Neler geliyor? Aa, ses çok az diyorlar.
Onlardan talep ne var?
Öyle, öyle mi? Biraz daha tamam.
Vallahi benim sesim çıkmıyor mu ki? Böyle bağırmaya da çalışıyorum.
Aa, o hangisini? Tamam. O zaman e, Polho ile başlayalım.
Bu arada genel kurulu olan Adel, Çelebi, Gerel, Orge, Garanti ve Vakko'nun bugün gerçekleşecek olan genel kurulları varmış.
Hı hı.
Ee, Fed'den yirmi bir yirmi iki Mart'taki düzenlenen son toplantısına ait tutanaklarda geçen ay bir dizi banka iflasının piyasaları alt üst etmesinin ardından yetkililerin bu yılki faiz artırımına ilişkin beklentilerini azalttığı bilgisi yer aldı. Bunu zaten fiyatlıyor. Nerede fiyatlıyor? Altın fiyatlarında görüyoruz. Bonolarda yine faizlerde bir düşüş oluyor. Altın yukarı doğru giderken Amerikan hazine bonolarının e, oranları düşüyor.
Hı hı.
Bu, orada bir ters bir korelasyon var. Bunu da hani not etsinler e, takipçiler. E, bunu da not olarak, bir makro not, not olarak e, paylaşmış olalım. Pa- Polho'ya bakalım.
Tamam. O da Instagram'dan geldi. Sonra e, YouTube'dan Enerjisa var. Bunlardan başlayalım.
<clears throat> Şurada çok önceden çizdiğimiz bir grafik var sanki, orada kısa vadeli bir, bir şey olur mu diye bakmışız ama e, o artık geçmişte kalmış.
Biraz.
Polho yükseliş trendi devam ediyor. Sadece yani burada sorun olarak söylenebilecek şey e, açısı yeterli değil. Yani şu yükselişin e, açısı biraz şey yataylaşmış bir görüntü de var aynı zamanda Polho'da ama e, dediğim gibi şey gayet iyi.
Hı hı.
E, trendde bir bozulma yok. Hani satışları daha yumuşak atlatıyor, piyasadaki satışları. E, alışlara da katılmaya çalışıyor. Burada on bir T L'de bir destek noktası var.
Hı hı.
Burası kırılmadığı sürece pozisyonu bozmak doğru değil. Burada sanki e, <clears throat> çok e, büyük bir talepten e, ziyade e, genel te-, yani şuradaki görüntü daha çok mevcut pozisyonların korunduğu yönünde bir e, şey var. İzlenim bırakıyor. Onun dışında kısa vadeli ortalamalarının biliyor üzerinde. Yani pozitif bir teknik görüntüsü var şirketin. Onu paylaşmış olalım.
Diğeri
E, Enerjisa vardı. Bu arada Polho'yu temel olarak e, beğeniyor muyuz?
şöyle izliyoruz. Ee, yani e, izleme listemizde olduğunu söyleyebiliriz ama açıkçası çok detaylıca bilmiyorum.
Hı hı.
Yani bir, bir şey şirketi, hmm, kimya şirketi ama aynı zamanda liman faaliyetleri de var.
Hı hı.
Ee, bir e, gayrimenkul projesi de geliştirdi kendi elindeki arsasına. Ee, dolayısıyla hani izlemeyi hak eden bir şirket diye düşünüyorum ama çok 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 fazla bir araştırma gruplarının e, takip ettiği e, bir şirket değil. E, çok yoğun bir şekilde takip edilmiyor.
Hı hı.
Enerjisa'da yükseliş trendi devam ediyor kısa vadede de yirmi dokuz buçuk aşağı doğru kırılmadığı sürece de burada bir yukarı doğru hareketin devamını beklemek lazım. Ee, to, yani şey, ama tam bir, bir geri, bir geri çekilmede yaşanacak olursa da bir destekler yirmi dokuzda var. Ortalamalarını söylüyorum. yirmi sekiz kırk gibi e, bir e, seviyelerde bir geri çekilme olabilir. Burada tabii daha sağlıklı bir değerlendirme yapmak için ilk çeyrek bilançosunu görmemiz lazım.
Hı hı.
Ee, temettüsünü sanıyorum kesilmiş halde biz şu anda fiyatlarda görüyoruz. iki lira otuz kuruş gibi civarında bir temettüsü vardı e, brüt. O düştükten sonraki fiyatlar bunlar. E, dolayısıyla e, yani burada artık hani temettü beklentisi bittikten sonra bir kar realizasyona da girebilir. Bunu konuda da uyarmak lazım.
Hı hı.
İlk çeyrek bilançosuyla da rakamları da gördükten sonra da daha detaylı bir şeyler söyleriz enerji ile ilgili. Bu arada hani e, takip ettiğimiz enerji sektöründen neredeyse hani takip ettiğimiz şirketlerin arasında ilk sırada geldiğinde paylaşmış olalım.
Tamam. Instagram'dan e, Gesan var.
<clears throat> Gesan çok hani son zamanların çok hareketli hissesi. E, Şu Europower e, şeysinden sonra Europower e, halka arzı sırasında oldukça oynak ve talep görmüş durumda. Daha doksanlara kadar gitti. Sonra da bunun bir kar realizasyonunun geldiğine şahit oluyoruz hissede.
Hı hı.
E, şunu silelim, kafa karıştırmasın. Evet. E, şunu da silelim. Eskiden kalmış, çalışmışız yani biz buna. E, dolayısıyla şurada bir boşluk bırakmış. Şimdi bu yetmiş dörde kadar, eğer yetmiş dörde kadar geri çekilir burayı kapatırsa bence dengelenir.
Evet.
Yani yetmiş dördün üzerinde bir hem ortalaması kısa vadede oradan geçiyor, hem de bir boşluk bırakmış, orayı kapatmış olur. Teknikçiler buna çok bakarlar. E, dolayısıyla e, yani bu talep toplama Cuma'ya kadar devam edecek ve sonra da sanıyorum önümüzdeki haftada işlem görmeye başlar Europower.
Hı hı.
O zamana kadar da hani işlem göreceği süreye kadar da Europower'ın Gesan tahtasının hareketli olacağını ben tahmin ediyorum. Ee, ama hani şu hareketler çok oldukça sert. Ee, bunun bir hani sağlıklı bir analiz yapmak için bunun biraz böyle yavaşlaması lazım, bir yumuşaması lazım bu hareketlerin. Ee, burada da hani görebildiğim kadarıyla teknik açıdan şu yetmiş dördündeki boşluk kapanırsa Daha sağlıklı çalışmaya başlar teknik tarafı.
Tamam. Aa, ne yazmışım? Aa, YouTube'dan Tofaş var.
Tofaş'ta önceki çizdiğimiz grafikleri bozmaya gerek yok. Orada <coughs> pardon. <clears throat> Burada yükseliş devam ediyor ama tabii bir aşırı alım bölgelerinde gelmiş. Ee, dün, dün günü gördüğü en düşük seviyede kapattığına şahit oluyoruz. Bir miktar kar realizasyonu geliyor gördüğüm kadarıyla. Ee, dolayısıyla hani buradan yeni pozisyon açmak yerine mevcutlar korunabilir belki. Onun dışında geri çekilmelerde pozisyon artırmak için fırsat kullanır. Tek, temel açıdan hani her fırsatta beğendiğimizi şirketin e, bir kabuk değiştirdiğini söylemek lazım. Eskiden sadece imalatçı ve işte birkaç markayla iç piyasada dağıtım yapan bir şirketti. Ama şu anda dağıtım gamı çok derece, çok büyük oranda genişlemiş oldu. Hani hem imalatçı hem e, dağıtıcı haline geldi. E, işin perakende ve toptan araç satışını işi de e, büyük geliştirecek. E bunu da yatırımcılar e, gördüğün gibi şu yükseliş hareketiyle mükafatını vermişler. Fiyatlandırmada doğru bir fiyatlandırma yapmışlar. Önden yüklemeli bir şekilde. E, şimdi de bir kar realizasyonu sanki daha açık gibi duruyor dünkü hareketten sonra.
Tamam. Aa, Instagram'dan Arçelik var.
<clears throat> Arçelik, şunu da silelim. Eksik verimiz yoksa tamamlayalım. Şimdi Arçelik'te görüntü şu yükseliş hareketi sonrasındaki başlamış olduğu düzeltme hareketinde devam ediyor. Ee, şöyle bir yatay bir bant çizebiliriz Arçelik'le ilgili. Bunun paralelini bir de aşağıda çizebiliriz. Şöyle diyelim. Yani şöyle bir düzeltmenin içerisinde Arçelik. Yukarıda e, fiyat seviyesi de söyleyelim. Dediğim gibi e, rakamda duymaları gerekiyor. yüz yirmi altı diyelim. Aşağıda da e, yüz on iki. Bu ikisinin arasında git gel yapıyor. Muhtemelen bir süre sonra ben üst bandın kırılmasını bekledim. Burada da belki de şeyden sonra, yani kurda yukarı doğru bir atak olursa ki, yani daha çok hani ihracat gelirlerinin falan olduğunu düşünürsek e, yukarı doğru bir hareket gelmesi bence daha muhtemel. Arçelik'ten temel açıdan da çok beğendiğimiz bir şirket. Her fırsatta bunu da dile getiriyoruz. Çok kısa bir, hani resmin çok kısa yakın bir vadesine baktığımız zaman da böyle yatay bir görüntü var. Düzeltme bitmiş değil. Burada asıl hareketin başlaması için şu yüz yirmi beş yüz yirmi altı bandının yukarı geçilmesi lazım.
Tamam. Aa, Jantsa var. Bu da nereden geldi? YouTube'dan herhalde.
Evet, Cansel için de farklı şeyler söylemek imkanı yok. O da düzeltme içerisinde halen daha devam ediyor. Ee, e, temel açıdan çok e, hatırlamıyorum açıkçası performansının nasıl olduğunu. Yani kırmaya çalışıyor. Bak şu ortalamalar hem iki yüz günlük hareketli ortalama hem elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir yerlerde dengelenmeye çalışılıyor. Ee, ama hani şu, şu, şu yüksek primli bir hareket, yükseliş hareketi vardı. seksenlerden yüz ellilere gitmişti. O hareketin şeysini yaşıyor şu anda. Ee, düzeltmesini halen daha devam ediyor. Ee, belki hani dün kırmış olduğu yüz on T L gibi bir direnç olduğundan bahsedebiliriz. Üzerinde kalacak olursa biraz daha fazla alıcıyı kendine çekebilir.
Tamam, bu arada e, Instagram'dan Yapı Kredi istemişler. Bunu biz önerdik bugün.
Konuştuk.
Evet, konuştuk.
Bugün evet konuştuk.
YouTube'dan e, tekrar izleyebilirsiniz.
Aynen.
E, o zaman YouTube'dan Türk Telekom var.
Başka ne vardı? Türk Telekom'a bakalım. <clears throat> Yani Türk Telekom'da da son, son zamanlarda yine e, hani farklı bir şey söylemek için düzeltmede olduğunu söylemek lazım. O halen daha bu devam ediyor. Ee, yukarı hareketlerde de çok güçlü kalamadığına şahit oluyoruz e, Türk Telekom'un. E, yani şu on dokuz doksan diyelim. on dokuz doksanın üzerine atmadığı sürece de orta vadeli yükseliş trendi e, başlamış sayılmayacak. Burada hani belki başarısı şu ortalamaların üzerinde kalacak olmasında olabilir. Ee, yani çok anlamlı bir şeyler söylem, söyleyemeyiz. Yani orta vadede halen daha düzeltme içerisinde, düzeltme trendi içerisinde. Bu arada hani telekomların bu dönemde e, onlara yarayacak bir konjonktürde olduklarını da söylemek lazım. Kurlar artmıyor. Yatırımları daha ucuz bir maliyetle yapma şansları oluyor. Ee, ama hani gelirlerine de yavaş yavaş zam yapıyorlar. Hani yeni abonelik yenilemelerinde e, zamların geldiğine şahit oluyoruz. Bir önceki pakete göre e, bütün hani e, telefon olsun, internet olsun, geniş bant aboneliği olsun, bunların hepsinde de zamlar yapılıp gelirlerini artırma yoluna gidiyorlar. Bu dönem e, kötü bir dönem değil onlar için. Yani yeter ki hani kurlarda büyük bir zıplama falan görmesinler. Bu dönemi başarılı bir şekilde geçirirler. Ama açıkçası hani bu e, sektörün bu yapısından dolayı çok favori sektörler arasında saymak doğru mu? Değil. E, görüntü böyle yani aklıma gelenleri de paylaşmış olayım.
Tamam. E, elli iki elli bir geçiyor şimdi. Hektaş çok sordular. Yarın oradan başlayalım mı?
Yarın bakalım yani bugünlük bu kadar olsun.
Tamam, yarın bakalım.
Daha fazla yormayalım takipçileri.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Herkese iyi seanslar.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla.